Çalan Haso var ya. Haso'nu kendisine kargolattım. Kargoda onun adı geçiyor. Alsın pezevengi, zaten bir ton dosyası var.
Gene birini siktin sen var ya abi. Ağı çıkacak ha. Bir gün seni sikecekler çok pis ama ben... Estağfurullah.
Oğlum bak durmadan seni sikecekler, amına koyayım falan. Hayırdır oğlum? Bak Memo.
Şakasını söylüyorum.
Sikerim ben lan ha. Bana ayar etme.
Abi sana abi diyorum da saygıdan abi diyorum ha. Benim çok abi yemişliğim var, ben sana söyleyeyim. Ne öyle sikerim bir kere, ben sana saygıdan söylüyorum. Bir şakayı anlasana abi sen niye?
Oğlum şey yapma lan.
Gelip burada bana sikerim sikerim diyorsun ya. Ben şakasına söylüyorum.
Oğlum bak Memo.
Ya bırak hele ya. Gelip beni siko siko videolarına oynatıyorsun.
Memo. Memo oğlum bak.
Hiçbir şey demiyorum, ağzımı açmıyorum.
Ağzını bozma rica ederim. Bak kamera var.
Rezil oldum burada millete. Ya bırak hele ya. Sen de sikeyim videonu da sikeyim tamam, sen de sikeyim amına soktum.
Abi. Oğlum terbiyeli ol lan, abinim lan.
Yürü git lan.
Abinim oğlum sen.
Ne kadar güzel bir yerde oturuyorsun.
Teşekkür ederim. Kahve içmeye gidelim mi?
Yok ya, gelmesen daha iyi.
Oyun falan oynardık.
Ben bugün gelmeyeyim sana en iyisi.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz canım. Anne vereceğin çorabın ama.
Daha önce hiç böyle olmadım. Sen çok farklısın dedi. Sence doğru mu söylüyor? Doğru söylüyor. Erkekler kolay kolay bu cümleyi kurmaz. Bu cümleyi kurduğuna göre sen farklı ve değerli bir insansın onun için. Doğru söylüyor.
Anneme dedim ki anne kusura bakma yani biz bir kaset yaptık. Ya adam olamadık yani ne yapalım şimdi. <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim aslında kötü bir insan da değilim fakat olmadı dedim ya, şansımız tutmadı ne yapalım. Hasbelkader senin yakın akrabaların ya da dostların iş adamı oldular. Bizden bir bok olmadı ya. Tekrar içeri gideceğim dedim. Annem camın dibine oturup ağlıyordu yani.
Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Ağlama bebek, ağlama sende, umut sende, yarın sende. Yağmur gibi gözlerinden akan yaşlı.
Lan millet neler neler yapıyor ya. Kıçını açan 3 milyon takipçisi var. Bu kamerayı boşuna mı aldım ben?
Ne yapayım, ben de mi kıçımı açayım?
Bana uyar.
Mustafa ne var haberlerde? Sen bir söyle, ben sana bir manşet atayım.
Efendim ekmeğe %20 zam geldi.
Obeziteye tokat.
İşsizlik oranı açıklandı. İşsizlik %10.
Yaz. Çalışma oranı %90. Başka?
Küresel ısınma artıyor. Deniz seviyeleri yükselecek.
Yaz. Sivas'a deniz geliyor.
Yeni yapılan otobanın bir kısmı çökmüş.
Yollarımız resmen yıkılıyor.
Harika harika.
Savaştan kaçan 100 bin kişi daha Türkiye'ye sığındı.
Türkiye'ye turist akını. Esnafın yüzü gülecek. <laughs> Harika vallahi harika.
Trump yine Twitter'dan Türkiye'ye atarlandı.
Herkesin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında lafı iyi sokmuşuz.
Sen de aldatıyorsun onu ya.
Ya hayır, o beni daha çok aldattı. Ben yeni aldatıyorum Seda Hanım.